Merhabalar dostlar. otuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz yirmi beşte kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Özet bilgi, pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemidir arkadaşlar. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi diyor ki Sermaye Piyasası Kurulu'nun kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Derlüks Holding arkadaşlar, D E R H L, Fonet ve P-Hol payları otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihi işlemlerden yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihi işlemlere kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Aslında çok ciddi bir tedbir kararı değil. Tedbir kararlarının ilk basamağı olarak karşımıza çıkıyor şu aşamada. Burada tabii ki volatiliteyi ister istemez biraz azaltacaktır ama hani neticede arkadaşlar bence hani çok da fazla bir etkisi olacağını düşünmüyorum. En azından geçmiş e, böyle tedbirler olup olunan hisselere baktığım zaman esas sıkıntı arkadaşlar brüt takasla ve ondan sonraki emir paket tedbirinde biraz sıkıntı olabiliyor. Hatta bir de tek işlem fiyat yöntemi var arkadaşlar. Tek fiyat işlem yöntemi arkadaşlar. Bu da e, hani sıkıntıya sokabilir ama şu aşama daha yolun başında gibi. üç hissede. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Beğene de basarsanız, yorum dahi yaparsanız nokta dahi arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.